Herkese merhaba. Sınavlarda karşınıza çıkan o upuzun, korkutucu paragraflar var ya, işte bugün onların bütün şifrelerini birlikte kıracağız. Hazır mısınız? Hadi o zaman bu bulmacayı çözmeye başlayalım.
Şöyle bir dürüst olalım, o uzun metinleri görünce bir an eyvah dediğiniz oluyor, değil mi? Biliyorum oluyor. Ama hiç merak etmeyin, bu sunumun sonunda elinizde her kapıyı açan bir anahtar olacak. O korkuyu beraber tarihe gömeceğiz.
Peki, tamam. Hadi işin özüne inelim. Düşünün ki her paragraf aslında bir mimari plana göre inşa edilmiş bir bina. Eğer o planı, yani yazarın kullandığı o dört temel mimariyi bilirseniz sorunun ne sorduğunu anında çözersiniz. Kulağa harika geliyor, değil mi? İşte o dört ana planımız açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Bir paragrafı elinize aldığınızda kendinize sormanız gereken ilk soru şu: yazar bu dördünden hangisini kullanmış? İnanın bana, bu soru sizi cevaba götüren en kısa yol. Şimdi geldik en çok karıştırılan ikiliye. Öyküleme mi, betimleme mi? Bakın, ayrımı çok ama çok basit. Eğer okurken zihninizde bir film şeridi oynuyorsa, yani bir olay, bir hareket varsa bu öykülemedir. Ama eğer yazar zamanı dondurmuş ve size kelimelerle bir fotoğraf çiziyorsa, işte o zaman betimlemeyle karşı karşıyasınız demektir. Biri video, diğeri fotoğraf gibi.
Peki ya diğer ikili? Açıklama ve tartışma. Açıklama size ders anlatan objektif bir öğretmen gibidir. Amacı sadece bilgi vermek. Bu şudur der ve geçer. Ama tartışma öyle değil. Tartışma bir taraf seçer. Yazar adeta sizinle sohbet eder. Hayır o öyle değil, asıl doğrusu bu diyerek sizi kendi fikrine ikna etmeye çalışır.
Tamam, ana planları öğrendik. Şimdi vites yükseltiyoruz. Yazarların fikirlerini daha güçlü kılmak için kullandığı bazı gizli silahlar var. Bu ipuçlarını, bu küçük hileleri fark ettiğinizde bir paragrafı çözmeniz saniyelerinizi alacak.
İşte ilk gizli silahımız, tanımlama. Aslında çok basit. Bir metin herhangi bir şey için nedir sorusuna cevap veriyorsa orada tanımlama vardır. Mesela dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araçtır. Bitti. Bu bir tanımlamadır. Sıradaki tekniğimiz karşılaştırma. Ve size bir sır vereyim mi? Bu tekniği yakalamanın çok kolay bir yolu var. Eğer metnin içinde en, daha, kadar, göre gibi kelimeler cirit atıyorsa hiç düşünmeyin, yazar orada kesinlikle bir şeyleri karşılaştırıyordur. Tanık gösterme ise yazarın fikrini daha inandırıcı kılmak için başkasının otoritesinden faydalanmasıdır. Yani diyor ki, bakın bunu bir tek ben söylemiyorum, alanında uzman olan falanca kişi de böyle demiş. Eğer bir tırnak işareti ve ünlü bir isim görürseniz işte o tanık göstermedir. Ve geldik aralarında belki de en kolay bulunana, sayısal verilerden yararlanma. Eğer bir paragrafta rakamlar, yüzdeler, tarihler, istatistikler havada uçuşuyorsa, bingo, cevabı buldunuz. Yazar iddiasını rakamlarla destekliyor demektir.
Evet, yeterince teori konuştuk. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki sahaya iniyoruz. Bakalım bu öğrendiğimiz şifreler gerçek kilitleri ne kadar kolay açıyor. Hazır mısınız? Haydi kendimizi test edelim.
İlk sorumuz ekranda. Diyor ki, hava oldukça sıcaktı. Küçük kasabanın dar sokaklarında tozlu bir rüzgar esiyordu. Evlerin önündeki saksılarda kırmızı sardunyalar boyunlarını bükmüştü. Şimdi bir durup düşünün, yazar ne yapıyor? Bir olay mı anlatıyor yoksa gözünüzün önüne bir manzara mı seriyor? Adeta kelimelerle bir resim çiziyor gibi, değil mi?
Sıradaki sorumuz bir paragraf oluşturma sorusu. Karışık halde verilmiş cümleleri mantıklı bir sıraya koyacağız. Cümlelerimiz şunlar. Birincisi, kısacası her başarının altında büyük bir emek yatar. İkincisi, emek vermeden kazanılan şeyler sabun köpüğü gibidir. Üçüncüsü, bir insanın hayatta başarılı olması tesadüf değildir. Şimdi bir paragraf nasıl başlar? En genel yargıyla, değil mi? Peki nasıl biter? Genellikle bir özetle, bir sonuçla. Kısacası diyen cümle size bir ipucu veriyor.
Evet, şimdi yazarın gizli silahlarından birini yakalama zamanı. Parçamız şöyle. Kitap okuma oranlarına baktığımızda geçen yıla göre %20'lik bir artış görüyoruz. Kütüphane kartı çıkartan kişi sayısı ise 1 milyonu geçmiş durumda. Metinde size böyle göz kırpan, ben burayım diye bağıran bir şeyler var mı? Mesela rakamlar?
Geldik ana fikir sorularına. Burada sormanız gereken tek bir soru var. Yazar bana ne demeye çalışıyor? Paragrafı okuyalım. Yalnızca hata yapmayanlar hiçbir şey yapmayanlardır. Bu yüzden yanılmaktan korkmak, gelişmekten korkmaktır. Bu metnin asıl derdi ne? Bize hangi temel mesajı vermeye çalışıyor?
Ve son test sorumuz dikkat gerektiren bir hangisi çıkarılamaz sorusu. Metnimiz şu: Anadolu, binlerce yıllık geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış eşsiz bir coğrafyadır. Bakın bu sorularda mantık şu: şıklardan üçü doğru, metinde var. Ama bir tanesi ya yanlış ya da metinde hiç geçmiyor. Biz o metinle alakası olmayan şıkkı arıyoruz.
Evet, test bitti. Şimdi bakalım o şifreleri doğru kullanabildik mi? Gelin cevapları kontrol edelim ve nerelerde doğru düşündük, nerelerde hata yaptık birlikte görelim. İşte cevaplar. Hızlıca bir göz atın, kendi cevaplarınızla karşılaştırın. Şimdi de özellikle birkaç kilit sorunun açıklamasına daha yakından bakalım.
İlk sorumuzun doğru cevabı C şıkkı, yani betimleme. Neden? Çünkü yazar bize bir hikaye anlatmıyor, bir film oynatmıyor. Aksine bir anı donduruyor ve kelimelerle o anın resmini çiziyor. Tozlu sokaklar, boynu bükük çiçekler. Bunlar tam bir fotoğraf karesi.
Üçüncü soruya gelirsek, sanırım bu en kolayıydı, değil mi? Paragrafın içinde kocaman bir %20 ve 1 milyon var. Rakamlar varsa cevapta tabii ki sayısal verilerden yararlanma oluyor.
Son olarak 5. soruya bakalım. Cevap D'ydi. Neden? Çünkü metin bize Anadolu'nun ne kadar tarihi, ne kadar köklü, ne kadar zengin bir kültüre sahip olduğunu söylüyor. Yani A, B ve C şıkları metinle uyumlu ama modern kelimesi Metinde modernlikle ilgili tek bir ima bile var mıydı? Hayır, işte bu yüzden o ifade metinden çıkarılamaz.
Peki bugünden cebimize ne koyduk? Kısaca özetlersek, her paragrafın dört ana planından biri olduğunu unutmayın. Yazarın fikrini güçlendirmek için kullandığı o beş özel ipucunu, yani gizli silahları tanıyın ve en önemlisi bol bol pratik yapın. Çünkü bu şifreleri ne kadar çok kullanırsanız o kadar usta bir şifre kırıcı olursunuz.
Evet, bugünlük bu kadar. Umarım paragrafın şifrelerini kırmak artık sizin için çok daha kolaydır. Tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki şifre kırma maceramızda görüşmek üzere.